Herkese merhabalar. Bugün Solv'a bakacağız. Solv'un ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Solv, Binance üzerinde listelenecek olan yeni projelerden bir tanesi. Binance bir Megadrop yapacak ve bu Megadrop sonrasında Solv'u kullanıcılara dağıtmış olacak. Aynı zamanda da Solv Binance üzerinde listelenecek. Şu an için listelenme tarihi burada net bir şekilde gözükmese de çok yakın bir zamanda listeleneceğini söylemekte fayda var. Şimdi Solv'un ne olduğunu anlamaya çalışalım. En basit tabirle Solv, Bitcoin stake'i için kullanılacak, Bitcoin rezervi oluşturacak bir proje. Kendilerine MicroStrategy'nin yaptığı gibi Bitcoin üzerinden ve Bitcoin biriktirmek üzerinden değerlemeye çalışıyorlar. Burada MicroStrategy'ye kıyasla veya normal bir şekilde Bitcoin tutan şirketlere kıyasla bazı işlerde daha farklı şekilde ilerlediklerini söylüyorlar. Bunun ne olduğuna şuradan bakabiliriz. Temel olarak buradaki farklılık, MicroStrategy veya herhangi bir şirket Bitcoin aldığı zaman Bitcoin'lerini bir kenarda tutuyor. Yani pasif bir şekilde burada Bitcoin'ler bekliyor. Arada aynı zamanda bunlarla al-sat yapabiliyorlar ama genel olarak bu Bitcoin'leri tutuyorlar. Buradaki Solv protokolün çözmeye çalıştığı olay ise siz Bitcoin'lerinizi tutarken belli bir zamanda zaten Bitcoin sahibiyken burada Bitcoin'lerinizi stake ederek 3-4 farklı ağ üzerinde bunu stake edebiliyorsunuz. 4 farklı ağ üzerinde bunu stake edebiliyorsunuz. Temel amaçları Bitcoin'lerinizi stake ederek sizin buradaki Bitcoin'lerinizden hem DeFi yatırımları yapmanızı sağlamak, hem getiri sağlamanızı sağlamak ve bununla beraber de Bitcoin'lerinizi tutmaya devam etmenizi sağlamak. Yani şöyle bakıldığı zaman MicroStrategy'nin yaptığını bir Bitcoin rezervi oluşturarak blockchain üzerinde yapmak istiyorlar ve bu rezervle de aynı zamanda likit staking tokenlarla beraber, yani sizin stake ettiğiniz tokenları tekrar DeFi üzerinde kullanabilmenizi sağlayarak da bir ekosistem oluşturmaya çalışıyorlar. Burada aslında en güzel özet buradaki görselde bakın BNB Chain üzerinde, Arbitrum üzerinde, Merlin üzerinde ve Ethereum üzerinde sizin stake yapabilmenizi sağlayacaklar. Burada stake yaptığınız zaman Solv puanları kazanacaksınız. Buradaki Solv puanlarıyla da yine belli başlı DeFi protokolleri üzerinde yatırımlar yapacaksınız. Ya aslında temel olarak bunu kullananlar, özellikle şu an için ilk başta kullananlar airdropçular. Baktığımız zaman yaklaşık olarak 20.000 civarı Bitcoin'in, 30.000 civarı Bitcoin'in bu protokol üzerinde bulunduğunu görüyoruz. Ama bu insanların temel amacı Bitcoin'lerini koymak, buradan puanları biriktirmek ve puanlar karşılığında da Solv airdrop'u almak. Yani temel mantık şu an için bunun üzerinden işliyor. Bu aslında güzel bir sistem ama bir o kadar da riskli olabilir. Niçin riskli olabilir? Piyasa yükselirken Özellikle piyasada iştah varken burada siz Bitcoin'inizi stake ettiğiniz zaman çok bir sıkıntı olmayacaktır. Ama piyasa koşulları tersine döndüğü zaman buradakiler de Bitcoin üzerinden sonuçta bir getiri sağlamayı hedefledikleri için normal koşullarda Bitcoin üzerinde böyle bir stake getirisi yok. Yani borsa size böyle bir getiri vaat edebilir. Bu da borsa sizin elinizdeki Bitcoin'leri alır, kendisi belli amaçlar için kullanır ve oradaki kar payından geri size Bitcoin üzerinden ödeme yapar. Ama normalde Bitcoin ağında sizin Bitcoin verip Bitcoin bazında veya başka bazlarda ödül alabildiğiniz bir sistem yok. Yani buradaki olay aslında bir şema haline gelmiş oluyor. Bu şema içerisinde herkes kar elde ettiği sürece, bir anda yüksek oranda kar alınmadığı sürece, çıkışlar olmadığı sürece belli bir yere kadar işleyebilecek bir sistem ve belki de güzel bir sistem. Ama temel risk burada normal koşullarda böyle bir şeyin olmaması. Bu normalde olmayan bir şey. Dolayısıyla buradaki oluşturacak olan ekstra yük ya SOLV token tutanlara SOLV üzerinden olacak bir fonlamayla bu SOLV token tutanların üzerinden bir getiri modeliyle karşılanabilir. Ya da buradaki özellikle birebir olayı, yani bir Bitcoin'in bir SOLV Bitcoin'e eşit olma olayı belli zamanlarda manipüle edilip bozulabilir. En önemli risk aslında bu projeydi. Karşınıza çıkan en önemli risk bu. Şöyle bir avantaj olabilir projenin. Geçtiğimiz yıl, yani 2024 yılı tam bir Bitcoin yılıydı. Bitcoin için özellikle Amerika tarafında, Rusya tarafında oldukça önemli gelişmeler oldu. Şu an ciddi anlamda altcoin'lere nazaran Bitcoin çok fazla ön plana çıkmış durumda. Ve buradaki Bitcoin ekonomisi, Bitcoin sahipliği, Bitcoin ağının kullanımı, bunların hepsi çok önemli yapı taşları, çok önemli kilometre taşları oldu. Özellikle Bitcoin ETF'lerini sayabiliriz. Rusya'nın uluslararası ticarette Bitcoin kullandığını açıklamasını sayabiliriz. Amerikan Başkanı Trump'ın Bitcoin adaptasyonu üzerinde önemli açıklamalar yapmasını sayabiliriz. Herkesin temel savı şu: Bitcoin'i biz kullanmazsak yarın bir gün başkası kullanacak ve burada bizden öne geçmiş olacaklar. Bize göre daha avantajlı durumda olmuş olacaklar. Rusya'da, Çin'de, Amerika'da ve çoğu ülkede bu şekilde düşünüyor. Dolayısıyla bu yapıya önem veriyor. Yani Bitcoin'le beraber yürüyebilecek olan alternatif bir proje. Ama dediğim gibi buradaki ekstradan olacak olan bu Bitcoin stake muhabbetinden oluşacak olan gelir ve oluşacak olan ekstra para akışı bir yerden sağlanmak zorunda. Burada DeFi üzerinden bunu sağlamaya çalışacaklardır. Belli durumlarda Solv'un kendi token'ı üzerinden eşitliği korumaya çalışacaklardır. Ama burada temel olarak bir problem olabileceği belli noktalarda gözüküyor. Bunu söylemek istiyorum. Yani bir yere kadar işleyebilir bir sistem ama bir yerden sonra mesela özellikle bakın burada göstermiş oldukları şekilde Burada Solv Protocol'ün 20 binden, aslında kendileri 30 bin diyor da şu an mesela bu grafikte 20 bin göstermişler. 20 binden daha fazla Bitcoin'i var. Ama bu Bitcoin'lerle ne yaptıkları veya ileride ne yapacakları ya da burayı Bitcoin sağlayan insanların airdrop olduktan sonra çekip çekmeyeceği, bunların hepsi muamma. Yani bu tarz olaylar aslında birazcık proje hakkında soru işareti oluşturuyor. Bu adamların bu kadar sofistike bir şekilde dolandırıcı olacağını sanmıyorum. Ama temel problem demiş olduğum gibi normalde siz olmayan bir şey üzerinden getiri kazanmaya çalışıyorsunuz. Yani normalde Bitcoin üzerinde böyle bir staking opsiyonu yok. Ağın kendisi bunu desteklemediği için burada alternatif yönlerle bunları elde etmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla bu protokol Solv Protocol olarak geçiyor. Burada insanların Bitcoin yatırıp Bitcoin üzerinden getiri elde etmeye çalıştığı ve bu getirilerin bir kısmını da yine DeFi protokolleri üzerinden kullanabildiği bir sistem. Şu şekilde önemli yerlerle anlaşmışlar. Aslında mesela buradaki Lista DAO, Karak, bunlarla anlaşmış olmaları iyi. İlerleyen zamanlarda büyük ihtimalle buradan aynı zamanda airdrop almaya çalışacaklar. Çok büyük ihtimalle şu an sadece airdrop almaya çalışan insanların kullandığı bir sistem. İlerleyen zamanlarda nereye geleceğini göreceğiz. Bunların kendi coinleri Solv olarak geçiyor. Şimdi Solv'un coin dağılımı hakkında çok net bir bilgi yok. Solv'un almış olduğu yatırım miktarı biraz belli. Bunun dışında Solv'un ne için kullanılacağı da belli koşullarda belirlenmiş durumda. Aslında çok klasik bir açıklama yapmışlar. Yani yönetimde Solv'u bir daha stake ederek puan kazanmak koşulunda ve işlem ücretlerini indirmek için kullanacaklar. Yani aslında çok klasik bir ekosistem ürünü, çok klasik bir DeFi ekosistem ürünün token olarak geçiyor. Solv protokolün kendi token'ı SOLV. Şimdi ilerleyen zamanlarda bu SOLV tutanlara belli bir miktarda kar dağıtma işi gelebilir. Mesela bu protokol kar elde edebilir. Çünkü dediğim gibi piyasa yükseldiği zaman kar elde edebilecek bir yapı. Piyasa düştüğü zaman probleme girebilecek bir yapı. Özellikle ayı marketinde ayı geldiği zaman problem yaşayabilecek bir yapı. Böyle baktığınız zaman çok klasik bir yapı olduğunu görüyoruz. Mesela şöyle düşünebiliriz. Burada Renzo var. Renzo'da bir açıdan hem RES stake edilebiliyor hem Ether stake edebiliyorlar. Bunun üzerinde hem de burada kendi RES stake edenlere belli başlı puanlar veriyorlar. Yani yapı olarak aslında bir nevi benziyor. Aldıkları yatırımlar da benziyor. Mesela 20 milyon dolar gibi bir yatırım almışlar. Şimdi Res'in grafiğini burada şöyle yükleyelim. Bakın, all time grafiği bu şekilde. Yani şu ana kadar böyle bir performans göstermiş. Keza burada ilk baştaki dolaşan arzları da benziyordu. Yaklaşık olarak %13, %14'lük bir arz dolaşımıyla Solv başlayacak. Renzo da yine böyle bir şekilde başladı. Belki biraz daha az bir ilk baştaki arzda başlamıştı. Şu an için %20'ye kadar geldi ve fiyat gördüğünüz gibi maalesef yeri öpüyor. Aslında Rez üzerinde de çok ciddi bir miktarda Ethereum stake edildiğini söylemekte fayda var. Ama bakın, buradaki protokollerde Ethereum stake edilmesi ayrı bir şey. Yani kendi üzerinde belli bir getiri toplaması ayrı bir şey. Bu toplam miktar üzerinden bir gelir modeli elde etmesi ve bu modeli kendi tokenini kullandırmaya teşvik etmesi ayrı şeyler. Belki Solv'un kendi üretmiş olduğu, bakın buradaki mekanizma çok dahiyane bir mekanizma. Belki de MicroStrategy'nin Web3 hali, blockchain üzerindeki haline bile dönüşebilir. Ama önemli olan burada SOLV'ye nasıl bir talep oluşturacağı. Bu SOLV'yi insanlar ne için alacak, ne için tutacak? Burada bu konuda birazcık net olmayan açıklamalar gördüğümü söylemekte fayda var. Tabii ki şöyle bakıldığında bunların coinlerin çoğu zaten temel anlamıyla spekülasyon üzerine kurulmuş olan yapılar. Yani SOLV'nin de değerlendiğini, değerinin düştüğünü göreceğiz. Ama hani biraz daha böyle uzun vadede bir vizyon göstermesi için, biraz daha bu tokenin gerekli olduğunu kanıtlaması için coin'in kullanım alanlarının biraz daha genişletilmesi lazım. Örneğin size bahsetmiş olduğum gibi protokolden bir gelir elde eder mesela bu adamlar. Buradan gelir elde edilir. Buradan elde edilen gelirin %30'unu SOLV stake edenlere dağıtır. O zaman bir şey söylemem. Yani o zaman gerçekten mantıklı bulurum. Ama şu noktada bunu çok fazla göremediğimi söylemekte fayda var. Şimdi toplam değerlemeyi de aldığı yatırım da tüm coinlerin değeri 200 milyon olacak şekilde toplamışlar. Burada Binance'ın yaptığı açıklamada da toplam arzının ilk başta başlayan toplam arzının da 8 milyar dolar olarak ama 8 milyar SOL olarak başladığını görüyoruz. Dolayısıyla bunu buraya böldüğümüz zaman 200 milyonu 8 milyara böldüğümüz zaman biraz daha alım yapılabilecek fiyatlar olduğunu göreceğiz. Büyük ihtimalle bunun çok daha üzerinden başlayacak. Ama ilerleyen süreç içerisinde buraya gelirse belli bir noktada düşünülebilecek bir token. Aslında alternatif bir proje. Son zamanlarda mesela BuzzBit'te bir nevi böyle bir protokol olarak ortaya çıktı. BuzzBit'in de neler yaptığını, nasıl ilerlediğini tekrardan bir incelemekte fayda var. Şu anlık anlatacaklarım bu kadar. Temel mantık olarak size Solv protokolünün nasıl çalıştığını ve aynı zamanda Solv token hakkında neler bekleyebileceğimizi anlatmaya çalıştım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.